Bugün köstebek oyunu oynayacağız. Hepimizin tek tek ayağını yalasın. Saçını keseceğiz. Eğer köstebeği bulamazsak diğer kaybeden herkesin saçını keseceğiz. Merhaba sevgili dostlar. Yine çok çılgın, efsane ve çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Emre'yi de aramızda uzun zamandır görmüyorsunuz.
Merhabalar. Hoş geldin.
Ananın selam söyle selam.
Bugün Emre de zaten hep aramızdaydı ama sade videolarda yok. Vatani görevini yaptı ve aramıza tekrar döndü kardeşim.
Mermi olarak.
Bugün köstebek oyunu oynayacağız. Köstebek oyunu ne derseniz köylü vampire benzer bir oyun ama onun daha gelişmiş ve daha zoru. Burada köstebek kendi de köstebek olduğunu bilmiyor. Çok fazla anlatmayacağım. Oyunu izlediğinizde mevzuyu çözeceksiniz. Hepinize iyi seyirler, bol kahkahalar, videomuz başlıyor.
Definition came from black nigga semen. Uh, we all know
Arkadaşlar sırayla kartlarımızı çekiyoruz. Şimdi şunu aldım ben mesela.
real nigga anthem. Shawty saw my wallet, now she think a nigga handsome. Whoa, telling me she wanted me to hammer. Trying to get saved, baby, I am not the answer. No, I can never trick on the bitch, unless the bitch is my bitch with a kiss on my lips like, ah. I am not a pimp with a limp, I'm a man with a gift, and I'm doing my shit like, ah. Tell them other niggas I'm the nigga, I'm the man in the city, and my bank account bigger, and my body count bigger. That's without a doubt, nigga. I'm a hundred steps ahead, that's a lot of mouth.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aramızdan bir kişinin kelimesi diğerlerinden farklı. Ama benziyor da olabilir, bilmiyorum. Şimdi oyunun mantığı herkes kendi kelimesini o kelimeyi kullanmadan anlatacak. Biz yanlış tarif eden, yani köstebeği bulmamız gerekiyor. Köstebeği bulursak köstebek ceza alacak. Köstebeği bulamazsak diğer kişilerin hepsi ceza alacak. Cezalar da öyle böyle cezalar değil. Çok büyük cezalarla karşınızdayız. Bu oyunu da Weplay'den esinlendik. Weplay'den oynayabilirsiniz. Gerçekten çok zevkli bir oyun. Birazdan oynadığımızda anlayacaksınız. Biz de oradayız. Weplay indirip siz de oyun oynayabilirsiniz bizle beraber. Hazırsanız kelime tarifleri başlasın.
Eski çağlarda bulunan bir şey.
Tamam. Sendeyiz.
Hmm. Günlük yaşadığımızda yani bizi bir yere bir yere götürmeye lazım olan bir şey.
Tamam. Patladı.
Ne patladı?
Benim kelimem bu.
Şekli yuvarlak.
Her zaman aracın arkasında istetme bulunur. Bu eğer olmayaydı burada hiçbir yer olmazdı. Bir yerden bir yere de gidemezdik.
Aramızdan bir kişinin kelimesi farklı ama sanki herkes aynı şeyi tarif ediyor gibi. Ya köstebek mevzuyu çözdü ya da köstebeğin kelimesi bizim kelimeye çok benziyor.
Mami.
Şimdi oylamaya geçiyoruz. Ben söylüyorum, bence Arif köstebek, çünkü Arif dedi ki bu olmasaydı buralar olmazdı dedi. Ne alaka buralarla?
Aynen. Bence köstebek Arif.
Abi köstebek ben ne olduğunu yine bilmiyorum ki. Ben ne bileyim ben köstebek. Ne sonu tarif ettim işte. Ben köstebek değilim ki.
Bir Arif'i eleyelim o zaman. Arif değilse de bakalım. Arif diyenler üç mü?
Karışma adamlara.
dört.
Bak.
dört Arif.
Bak bir tek ben vermedim abi sana.
Muhtemelen Arif elendin o zaman. Neydin?
Tekerlek kardeş bak.
Arkadaşlar çok benzer bir kelime tekerlekle lastik. Çok zor bulunacak bir şey ama tek atışta Arif'i çözdük.
Köstebe öyle bir ceza vereceğiz ki şimdi aklınız hayaliniz duracak.
Ben de şöyle.
Cezamıza geçiyoruz. Bence Arif hepimizin tek tek ayağını yalasın.
Yok ebesinin şeyi kardeşim.
Aa.
Ondan sonra da toprak yesin, ağzı temizlensin diye. Ondan sonra havuza atlasın.
Al Arif.
Kardeş niye bu kadar psikopatsın?
Benimki en temizi.
Ben ne ara eğlendim zaten baba, tekerleği ne ara çektim.
Köstebek.
Ben nasıl böyle oldum?
Lan niye hemen çıkarıyoruz ama?
Benim ayağım kokuyor herhalde ya.
Baba sıcak hava yalamaz yalamaz.
Yakın al, kokuyu çek.
Lan yok lan manyak.
Duman çıkıyor mu ayağımdan?
Olmaz olmaz.
Ben Murat amcanınkini yalamıştım.
Çoraplarınızı çıkarın.
Baba hava sıcak olmaz kardeş, başka ceza falan verin baba, başka ceza.
Oğlum benim ayağım çok kötü.
Kokla çorabımı.
Yok lan lan.
Benimki kokmuyor. Bak kokla.
Ben de belki de koklayacağım.
Aa, ölürüm.
Yok konuşmam.
Benimki kokmuyor.
Şeyde altına.
Kokuyor mu? Doğru söyle. Biraz eşkimsi bir şey.
Baba sokun öyle.
Bak bu baş parmak. Gözünü kapat. Aklına güzel bir kadın birini getir. Bunu ver. Ya.
Oha böyle somurucu mu kardeş? Ben somurmam ha kardeş.
Baba yok yok.
Anan anan anan.
Dur dur dur.
Dur kamera da çek.
Kaldır.
Dur.
Dur dur dur.
Kaldır.
Dur dur.
Ayağı ver ama.
Dur kamera yok.
Ayağı ver.
Kamera kamera.
Dur dur kamera dur çekemiyor.
Lan çekemiyor lan, dur.
Hangi kamera?
Dur.
Ey.
Toprak yiyor. Gel al gel, net al.
Puh.
Al.
Oraya köpek falan düşüyordu abi.
Puh, yalan söyleme. Puh.
Al al al.
Ciddi diyorum.
Ayağını dezenfektan ağzına al, çiğ köfte bu. Ha. Ye. Ye ye çiğne.
Berkay bence çekemedi burayı ya. Baştan çekek de bu.
Dur dur dur. Evet bak. Evet. Evet bak.
Üstünde bir şey var mıydı? He? Evet. Bir şey var. Toprak yiyor. Toprak çek çek gitti. Murat abinin ayağından sonra.
Gözünden su akıyor.
Murat abinin ayağından sonra böyle oldu. Taş yiyor.
Lan kardeş nasıl bir ceza lan Sefa bu?
Ayağı nasıldı Murat abi?
Dondum leş gibiydi kardeş ya. Çamurlu ayağıydı baba ya.
Aha yüzüm morarmaya başladı ayak yaladım diye gördün.
He. Hastaneye gidelim mi lan kardeş? Tiner var mı tiner?
Diline serum bağlamaları lazım.
Tiner var mı?
Bence
Baba şey var. Aseton.
Baba aseton veya mazot lazım bana ya.
bence dilini kesmen lazım abi.
Abi lan Sefa beni niye suya attın? Bak bak her tarafım ıslanmış.
Üstünde bir şey var mı?
Cüzdanım müzdanım vardı.
Abo. Neyse.
Suya mı düştü lan?
Yarışmamız son gaz devam ediyor. Bu
Ya böyle su.
Ha ne yapıyor?
Ya oğlum bana geliyor.
Aa Sefa.
Allah ben değildim.
Ha.
Yarışmamız son gaz devam ediyor. En basit cezalardan biriydi bu. Öyle cezalar var ki. O yüzden videodan ayrılmayın. Köstebek devam ediyor. İkinci cezamız, şimdiden söyleyeyim. Köstebeği bulursak saçını keseceğiz. Evet, oylamamız başlıyor. Çekti. Kameraya gösterebilirsin.
İnşallah sana köstebek çıkar.
İnşallah.
Emre geç.
İnşallah.
Kartlarını herkes aldı. Kimse kimseye göstermesin. Bakın çok önemli. Saçınız gidebilir. Benim de gidebilir. O yüzden bu sefer Mami'den başlamasın. Ortadan birinden başlasın.
Murat abiden başlasın.
Başla abi.
Büyüğümüz olarak. He.
Ben unuttum.
Tarif et.
Dur unuttum, bir daha bakmam lazım.
Yani arkadaşlar evet.
Söyle.
Ee,
Unuttu. Yok yok unutmadım.
Gerizekalı mıyım ben?
Estağfurullah abi.
Estağfurullah abi. Bir yerden bir yere giderken hızlı bir şekilde gitmemizi sağlar.
Tamam.
Ben söyleyeyim. Bu olmasaydı.
Bunu gönderin buradan. Git hadi sen.
Bence Mami elek.
Sanayide kimse kolay kolay ekmek yiyemezdi.
Tamam. Bu oyunu oynayanlar dediğimi anlar. Çünkü kelimenin bazı harflerini söyleyebiliyorsunuz. Ben de ara diyorum. Siz anlayın. Ara.
Evet arkadaşlar, bende olan bir şey.
O olmasaydı bendeki buralar gene olmazdı. Sefa hemen gene şey yapma kardeş bak hemen beni.
Aynen aynen.
Arif aynı şeyi söyledi. Bir önceki oyunla aynı şeyi söyledi. Sen söyle.
Bunun sayesinde trafikte çok rahat bir şekilde gideceğimiz yere gidebiliriz. Diyeyim. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Bravo. Güzel dedi.
Tamam. Sen ne diyorsun?
Güzel dedi.
Dedim ya.
Dedin. Herkes söyledi. Oylamaya geçiyoruz.
Ben Mami'de.
Yine Arif saçmaladı. Arif diyorum.
Kardeş ben değilim değilim.
Arif.
Arif.
Hayır.
Buyur. Beni niye hemen seçiyorsunuz kardeş?
Arif.
Aynı cümleyi söyledim. Bu.
Baba tamam ben lan beni ben, beni niye seçiyorsun?
Arif elendin.
Kardeş bu köstebek mi abi? Öyle bak.
Köstebek mi?
Sivil Arif abi.
Ne oldu? Sivil ben size demedim baba sivil diye.
Arif niye doğru düzgün tarif etmiyorsun? Aynı kelimeyi söylüyor.
Her videoda her şeyde bu olmasaydı buralar olmazdı. Bu olmasaydı.
Papağan gibisin Arif.
Arif elendin, kartını bırak ve gel.
Tamam baba bırakıyorum.
Tamam.
Al.
Şimdi arkadaşlar bakın, köstebeği bulamazsak dört beş kişi burada saçını kesmek zorunda kalacak. O yüzden köstebeği bulalım, onun saçını keselim.
Oğlum, o zaman çok acele etmek bu sefer.
Mami elek.
Şimdi infonu alalım.
Bu olmasaydı son ses müzikle gümbür gümbür gezemezdik.
Bunun içine yani yük koyabiliriz. Çok da büyük büyük koyamayız. O değil çünkü.
He.
Basit yükler koyabiliriz.
Hmm. Bir ara videonun birinde motorunu söküp sattılar.
Hmm.
Hmm.
Ha.
Anladın mı beni?
Anladım.
Yok.
Aynı mıyız?
Aynıyız.
Sen?
Aynen.
Hemen hemen senle de aynıyız.
O olmasaydı burada hiçbir şey olmazdı.
Bak.
Buyur.
Al işte köstebek.
Bak. Buyur.
Tamam.
Murat amca elek.
Tamam.
Ben dediğim şeye geldi
Sen söyle.
Ya Murat
bak.
Ya, dedi.
işte.
Dedi bir kere.
La oğlum şaka dedim.
Hayır şaka yaptı ya.
Şaka dedim salak. O olmasaydı gideceğimiz yere ıslanabilirdik veya başımıza güneş geçerdi.
<laughs> Şemsiye mi bu?
Şemsiye herhalde bu.
Yok oğlum.
Murat abi köstebek olabilir, evet.
Yok oğlum yok salak.
Benzinini mazotunu katmazsan yolda kalırsın.
Hmm.
Tamam mantıklı evet.
Hmm.
Mami, ben, Yasin üçümüz aynı şeyi tarif ettik. Emre de bize benzer bir şey tarif etti ama Murat abi bambaşka bir şey tarif etti.
Oğlum bak şey.
Ama Sefa.
Oylamaya geçiyoruz.
Lan.
Murat abi diyenler.
Murat abi.
Murat.
Ya, ne yapayım Murat abi?
Hele bir şey söyleyeyim.
Murat.
Elendi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Herkes Murat dedi.
Söyleyemem.
Kuş be.
Bir şey söyleyeceğim.
Murat abi göster kağıdını.
E tamam kardeş. Büyük bir hata edeceksin.
Sivildi.
Ne?
Ne? Sivil.
Yemin et.
Sefa, oğlum sizlerden biri ya. Vallahi sizlerden biri.
Lan ben elendim az önce, görmedin mi? Elendim ben.
Tamam.
Sizlerden biri. Çözmüş olay sizlerden biri.
Saçımız gitmesin bak kardeşim.
İnşallah gider.
Mal. Yem, yenim
Bu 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 yem veriyor yem.
çok iyi yalan söylüyor. Aramızdaki biri çok iyi yalan söylüyor.
Yem veriyor, biliyor, çözmüş.
Şu an şu an köstebek infoyu çözmüş, kelimeyi o da anlamış, bizim tariflerimizden anlamış.
Aynen.
Ve bizim tarif ettiğimiz
Ara dedin o kadar.
Tamam, şimdi ben çözeceğim oyunu. İlk sen başla.
Info veriyorum. Herhangi bir arıza sonucunda sanayide günlerce yatabilir.
Hmm.
E doğru. Bu ne?
Tamam, ben veriyorum. Ba.
Evet doğru.
Ba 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 ba.
Ama bu köstebek olup olayı çözmüş de olabilir.
Ha, o kadar mı çözdüm? Kelime veriyorum sana, harf veriyorum. Köstebek tarifi.
Tamam, ben de söylüyorum. Benim de en sevdiğim marka Audi.
Tamam. Kelime söyle lan. Kelime söyle, emin olayım senden. Belki köstebeksin. Çözdün, ona göre tarif ediyorsun. Bizim tarifimiz.
Dördüncü harfi B.
Eee köstebek kim o zaman?
Hmm.
Ben değilim.
Tamam, Mami de kelimeyi doğru bildi. Harf olarak bildi. Ben de sen de. Sen harf vermedin.
Ben en çok sevdiğim marka Audi dedim.
ne dedin? Ne dedin? Hmm.
Daha bunun açıkçasını söyleyemem yani.
Ya bu ya bu kardeş.
Aynen. Biz harf verdik çünkü.
Of. Ben değilim.
Ama ikisi de aynı şeyi tarif ediyor bu arada.
Ama bu diyor ki sanayide günlerce yatabilir.
Evet. Arızası sonucunda yatmaz mı abi?
Bir dakika bir dakika kanka. Birinci turda bu dedi ki trafikte dedi çok rahat gez- gidebilirim dedi. Ben zaten kendi kullandığımda trafikte çok rahat gidemiyorum.
Doğru.
Doğru.
Acaba buna farklı bir kelime mi geldi? Doğru söylüyor. Sen öyle bir kelime kullandın mı?
Kullandı.
Abi, kullandım, birinci turda söyledim de.
Söylediysen o zaman bizle aynı şeyden bahsetmiyorsun dostum.
Niye abi?
Ben Yasin diyorum.
Trafikte nasıl rahat geziyorsun?
Yasin diyorum.
Abi ehliyetim var.
Tamam Yasin.
Yasin.
Nasıl Yasin?
Yasin.
Yasin.
Abi bak hepinizin saçı gider.
Elendin.
Abi saçı gider. Saçı
Elendin.
Daha iki kişi.
Kardeşim ben Mami'den eminim. O benden emin. Emre de seni çok güzel yakalamış. İlk turda verdiğin info yanlış.
Ben bunların arasında kalmak istemiyorum.
Neysin göster.
Muhtemelen bu kadar yırtındığına göre köstebek.
Göster.
Ama yine de buraya kadar iyi geldim değil mi?
Köstebek miydin?
Köstebek.
Ama köstebeği bulduk.
Ama
Bakayım, bakayım, bakayım.
Bir dakika.
Köstebek.
Motor, motor, araba.
Aa.
Bak ben de arabaydım.
Emre sen var ya. Oğlum nasıl bak. Anladın lan Emre?
Ben rahat gidemiyordum çünkü trafikte.
Emre bunun olayını ilk infodan anlamış, motosiklet olduğunu, rahat gidemiyorum.
Emre bu oyunu çok oynadı.
Ustam makineyi rica edebilir miyiz?
Ya ustam.
Abo.
Ne yapacağız?
E, saç keseceğiz. Bir hamle yapayım ben lütfen.
Abi bir taraf Abi bir taraf numarası
Ondan sonra vereceğim. Kim kesiyor? Bak.
Otursun ama otur.
Ya.
Gel.
Abi
Otur otur çök çök.
Abi acıtıyorsun. Mami abi mi kesiyor?
Ben kesmiyorum. Ben neredeyim amının? Ben ellemedim bile daha.
Ben tamam.
Ya.
Bir şey diyeyim Sefa.
Kafamdaki tüm benler ortaya çıktı.
Biraz da Emre kesebilir.
Tamam Emre
Kaç tane ben var?
Biraz da Emre kesebilir.
Ben yapacağımı yaptım Emre sen de.
Kafamda kaç tane ben var?
Tamam sıra bende.
Bir abi de şurada var.
Ya sen kesme.
Yo bende.
Hani dostluk? Hani dostluk?
Dostuz. Bu nasıl çalışıyor lan?
Emre de.
Yavaş kes. Benlerin üstüne çok yapma bak ha, acıtıyor.
Yok yok.
Ya
Oğlum kesildi zaten oralar.
Emre sen sıfıra mı aldın?
Emo, Emo.
Vallahi sıfıra aldı.
Ya.
Kardeş. Vallahi sıfıra çekmiş.
Ya bunu herkesten beklerdim ama senden beklemezdim, yemin ederim.
Kanka zaten gitmiş bari sen mi gitsin dedi.
Üçtü bak.
Ama gerçekten senden beklenmez.
Dur kaşını alayım ben.
Aha. Abi aman diyeyim ha. Aldın mı? Aldın mı?
Yok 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 yok.
Abi sen söyle.
Kaş yok.
Yok yok.
Kaş yok şu an.
Ben buradan size zorluk çıkartmıyorum.
Mami'nin sakalı.
Salak salak.
Ellemeyin lan.
iki yüz bin like'da Mami'nin sakalı.
He.
Abi yapma.
Arkadaşlar bu videoya iki yüz bin like gelse Mami'nin sakalını kesmezsek burada kimse adam değil.
Hı. Tamam.
iki yüz bin like gelirse benim sakalım giderse Emre ile Sefa'nın da saçı gider.
Alkış, evet. Alkış.
Yok.
Arkadaşlar buradan size söz veriyorum.
hepimiz
iki yüz like gelirse Mami'nin sakalı, Sefa'nın hem saçı hem sakalı.
Sefa'nın
Hiç önemli değil.
Emre'nin
saçı. Yok, kabul etmem.
Etek
Kabul etmem. Saçı gider iki yüz bin like'a.
Arkadaşlar bir de size Weplay'de nasıl oynandığını göstereceğim şimdi. Weplay'de bir sürü oyun var ve sesli sohbet de edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir sürü arkadaş edinebilirsiniz. Ben de oyundayım. Bu arada Weplay indirin ve hepiniz oyuna gelin. Açıklamada da Weplay'in linki var. Şu an ben köstebek oyununu oynuyorum ve oyunu başlatıyorum. Şu an arkadaşlar kelimemiz geliyor. Tamamdır.
Arkadaşlar bu genellikle yazın insanlar oraya gider. Hatta yüzük diyeyim, belki anlarsınız.
Ben de suyla ilgili bir şey diyeyim. Suyla ilgili bir spor.
Ben de M diyorum arkadaşlar. Kuzu kuzu M.
Bin tepeme. <laughs> Bana da böyle bir kutunun içerisinde bir su var. Burada da bir tane hayvan var. Bu kadar.
Bir sayı diyeyim o zaman. İlk üç harfi.
Ha doğru. beş numara bence. beş beş oy ver. Ha. Bulundu köstebek, beş numara öldü arkadaşlar. Köstebeği bulduk şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir oyun, aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Weplay'de bir sürü oyun var, sadece bu oyun değil. Ben oynadım, hem oyunda hem canlı oynarken çok eğlendim. Sizlerin de eğleneceğinizi düşünüyorum. Ben de oyundayım. Aşağıdaki linkten indirin ve gelin. Şimdi oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar yarışmamız gitgide kızışıyor.
Benim sayemde kurtuldunuz.
Leylek sanki yumurtayı kafasına bırakmış da arada konmaya geliyormuş gibi değil mi?
Abi niye dediğimi yapmıyoruz? Ben bir düzelttirip de video devam et.
Yasin bu şekilde devam ediyor. Arif bu şekilde devam ediyor. Bu elin cezasını söylemiyorum, sürpriz olsun. Önceden...
Oo! İkinci oyunda böyleyse üçüncü oyunda sen bizim bacağımızı alıp keseceksin o zaman. Çek Emre bir tane.
Kameraya göster. Kendin bak. Hemen gel.
Niye sen kalkıyorsun ki?
Gel.
Tamam al sen al lan. Şimdi bana hile yaptı ben. Vallahi onu çekecektim abi ben, yemin ederim.
Evet arkadaşlar, tarif etmeye başlıyoruz. İlk kim tarif ediyor?
Ben başlatayım.
Söyle.
Böyle dönsün. Karnın öyle bir ağrıyordu ki bir osurdum.
<laughs>
Bak bir osurdum. Akıl mantık işi de.
Blok etmiştir.
Tamam sen söyle.
Yani tek gitmiyor. Yanında pilavlan falan çok güzel gidiyor. Bir de soğan. Bayılırım.
Yemek yapılan bir şey.
Baklagiller.
E, bu da şifreli. E, ben size ne herif?
Bu ı, ı, kaç lira? Bu ı, ı, kaç lira?
Bu olmasaydı buralar olmaz demeyeceğim. Ama buralara ekilen bir şey. Yemeği de olur. Ben severim öyle. Güzel.
Aa, Allah kahretsin.
Aa, acıtma.
Bana
Aa!
Şimdi
Yok lan bana vurmuyor. Eleme turuna hoş geldiniz.
eleme turuna başlayalım.
Arif.
Bak hemen ben eleyeceğini ben biliyorum. Kardeş beni niye hemen eliyorsun ya?
Arif diyenler.
Doğru. Lan tamam ben ama başkası ben onu
Arif.
Seni seçtik. Hadi geç göster hadi.
demeyecektim.
Hadi.
Lan suya atlayacağım şimdi. Ha hep ben
Geç göster geç.
Göster. Arif neydi?
eliyorsunuz amına koyayım.
Göster, sivil misin ne?
Kameraya göster.
E kardeş hep ben, ben, ben eliyorsunuz. Her gün ben eleniyorum.
Sen ama saçmalıyorsun çünkü.
Ne saçmalayacağım baksana kardeş, baksana ekilmiyor mu bu?
Ne Arif? Köstebek değil mi?
Evet, Arif abi sivildi.
Ha ne oldu?
İki kere Arif sivil çıktı.
Hep aynı şeyi yapıyorsunuz.
Sivil mi? O zaman infolar gelsin.
Kemal Sunal'ın bir filmi var. Böyle ekmeği bandırıyor, diyor ki bu daha kuru gelsin diyor.
Güzel böyle yenir. Hatta üstüne de limon sıkılır.
Hmm.
Bunun bir benzeri var. Ben onu daha çok seviyorum.
Hmm. Arkadaşlar mevzuyu herkes anlamış. Köstebeğe yem olmak istemiyor. Köstebeği ortaya çıkarmaya çalışıyor. Ben ayıktım mevzuyu. Bence bu diğerinden biraz daha yenmiyor gibi bir şey.
Evet.
Bu yeşil ve içerisinde tane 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 var.
Hmm.
Ben
Anlayamadım.
Ben anladım.
şimdi info vereyim, info vereyim.
Sen de ben ben Emre'den emin oldum şimdi. Emre de benimle aynı şeyi söyledi çünkü. Benzeri daha çok seviliyor dedi galiba. Evet, okeyiz Emre'yle. Mami'ninki yanlış olabilir.
Evet.
Sen ne dedin biraz önce?
İnfo ne? Ben dedim güzel yenir dedim, limon sıkılır üstüne dedim.
Murat abi muallakta. Tamam. O da muallakta.
Şey dedi bu. E, Kemal Sunal'ın filminde dedi.
Ha evet evet.
Kuru biraz daha sulu gelsin derim dedi. Öyle bir
Kuru gelsin.
Daha
şey yok ki.
Öyle bir şey yok.
daha kuru gelsin dedim.
Öyle bir şey yok.
Yasin.
Köstebek Yasin diyenler.
Buyur.
Allah Allah.
Yasin.
Hep bize eleyin böyle.
Yasin git göster, elendin.
Murat amca sırada seni eleyecekler, görürsün.
Hep bu taraf gidiyor ha.
İnşallah ceza hepimize çıkmaz. Çok zor cezalar var çünkü.
Gösteriyorum.
Göster.
Murat amca sırada sen varsın, seni eleyecekler. Sağ baştan gidiyorlar.
Ama sen
Ha neymişim söyle.
Kaldık biz bize.
Aa, kemik kitle.
Şimdi ne oldu? Köstebeği bulamazsak elenenler de ceza alacak. Doğru mu?
Doğru.
Onlar da ceza alacak.
Benimle misin?
Ben senleyim. Seninle aynı şeyleri söylüyoruz. Mami de bizden gibi gibi ama Murat abi sakat.
Ben de sen, ben söyleyeyim mi? Yeni infomu vereyim.
Murat abi sakat.
<laughs> Murat abi.
Yeni infomu verdiğimde bana hak vereceksiniz.
Ver. Ver.
Bunu çıt diye ikiye kırarsın. Dışındaki o ince zarı, ince böyle bir kıl gibi bir şey var. Çekersin atarsın. Güzel bir şekilde yanına patates de koyabilirsin bunun.
Lan ben.
Mami'den de şüpheliyim.
Aynen ben de şüphelendim şu an.
Senin anlattığın tarzda bitki çok, sebze de çok.
Size yemek yaptım ben.
üç dört tane senin anlattığın gibi dışı yeşil içi taneli olan sebze
<laughs>
Tamam.
var.
İzleyici.
Sayayım isterseniz.
Say.
Yo yo sayma.
Dinle. Sayarsam aykırlar da.
Aykırılar.
Mami'nin anlattığı şeyler şu olabilir. Dışı yeşil içi taneli yemek yapılıyor dedi. Sayıyorum. Bezelye, barbunya, Fasulye. Var mı başka?
Yok.
Mami çok farklı şey anlatıyor.
Üç şey de aynı.
Üçü de aynı.
Fasulye nasıl çıt diye kırılıyor mu fasulye?
He.
Kırılıyor. Yeşil fasulye var.
Yeşil fasulye. Onun ulaşatı o zaten. Diğerinin içinden çıkarıp kurutuyorlar.
He.
Tarif ediyorum. Benimkinin içi tanesi kırmızı. Kırmızımsı.
Kırmızımsı.
Hmm.
Evet. Murat abi de bizden olabilir.
O belki de bizi anladı. Benim anlattığımdan anladı.
Ben hayır, niye senden şüpheleniyorum senden niye?
Yo yo Murat abi bizden. Bizden. Info veriyorum.
Yeşil filan.
Murat abi bizden anladım. Info veriyorum.
Um ya!
Ne?
Ha.
Um ya!
İyi ki, iyi ki, iyi ki gerçek.
Ne diyorsun lan?
Sikiyorlar.
Ne bileyim ben de ne dedim.
Yılan soktu sandım.
Dedi ayıktım.
Anladın mı? Çak.
Arkadaşlar ben iki ya.
Tamam.
Tamam ben söylüyorum.
Söyle.
Baş harfi B. Bunu soğuk meze olarak da verilebiliyor. Konservesi de oluyor. Baş harfi B.
Şimdi elemeye geçiyoruz ama şu an dördümüz de aynı şeyden bahsediyoruz.
Bu bak bak.
Farkında mısınız?
Fark ettim, köstebek de ayıkmış bizim dediğimiz.
Onu diyorum.
Köstebek anlamış kimin ne olduğunu.
Sen öyle ya diye bağırırsan
Ben senden şüpheli değilim ama Murat abiyle Mami'den şüpheleniyordum. En
ama
Ya siktir oğlum.
çok Murat abi kırmızı filan dediği içi
ikiye iki kalırız.
Evet.
tuttu. Mami de sonradan olayı çözdü bence. Mami köstebek ama bizim ne anlatmak istediğimizi çözdü söyleyeyim. Çünkü ben üçünü de saydım.
Tebrik ederim. Çok büyük.
Köstebek Mami diyenler bulduk.
Beni harcarsın. Ben en başta ne dedim?
Oğlum.
Kırılır, zarı alınır dedim. Murat abi onun üstüne benimkinin kırarsan içi kırmızı dedi.
Genellikle neyin zararı alıyor ama?
Ya.
Bir dakika bir dakika. Genellikle neyin zararı alınıyor?
Ya.
Yeşil fasulyenin. Hiç ben...
Yeşil fasulye ve bir tane daha bir şey var.
Tamam var ama genellikle o...
Onun.
Ben olayı çözdüm. Mami köstebek hem de Mami'ye fasulye gelmiş. İlk başta fasulyeyi tarif etti.
Bence de.
Sonra ben umya dedim. Bu bilmem ne dedi. Bu içi kırmızı dedi.
Yeşil.
Mevzuyu çözdü. Mami diyenler el kaldırsın. Mami elendin.
Hepimiz ceza yiyeceğiz.
Göster, göster.
Tamam hadi git.
Göster.
Gel kamera.
Yok hadi.
Ya belki sivil de olursa ya sıçarız ha.
Boka yedik, bitiyor mu sivil olursa?
Yok bir kişi kalıyor.
Sivildim.
Neymiş?
Sivil.
Sivildim.
Sivil mi? Şimdi ne olacak o zaman?
Murat amca.
Sıçtınız.
Murat amca eleyeceğiz. Murat amca.
Oğlum mal mısınız?
Murat amca öyle.
Ben ne oluyor?
Sivil misin?
Bence bu o fırıldaklık yaptı. Bence yok.
Kartını gördün mü?
Kartını görek.
Kartını göster.
Fasulye lan lan barbunya çıktı bize.
Aa!
Oğlum bir de gelmiş kamera.
Ama bir şey diye.
Sen niye lan Mami sivil diyorsun?
Eee.
Bana söyleme dedi.
Sefa bir şey diyeceğim. Tamam bir şey.
Mami elendi. Cezamızı açıklıyorum. Kaybeden Mami hemen. Mami'nin cüzdanını uçuruyoruz arkadaşlar.
Oh.
Ve
Babacığım bir dakika.
Oo.
Bir dakika. Beni tutma, bir şey söyleyeyim.
söyle.
Tamam kaçma.
Sadece kimliğimi istiyorum.
Yok.
Hayır.
Hayır.
Yok.
Git yenisini çıkar, bize ne?
Kardeşim üstüme şirket mirket aç.
Bana ne?
Yapacak hiçbir şey yok. Ceza. Mami'nin cüzdanını uçuruyoruz ve sonra
Çocuğum mocuğum hasta olur. Babanın kimliğini isterler. Babanın kimliği lazım olur.
Yok.
Çocuğum hasta
Kayboldu dersin.
Anne
olsa vicdan adam.
git git hemen çıkart.
kimliği de yeterli.
Hemen çıkart. Alayım cüzdanı. Alayım. Maalesef ceza sana çıktı. Şimdi şunu düşün. Cüzdanını uçuruyoruz. Para var mı içinde?
Bir dakika lan vereceğim. Dur. Ben tamam almayacağım.
İçinden hiçbir şey almayacaksın. Ver. Almayacaksın. Ne var içinde? Oo.
Oo.
Paralar var. Paralar.
Mami de bize yer.
Paralar.
Para önemli. Kimliğimi ver de.
Dur.
Yok.
Arkadaşlar sonra sahte filan diyorsunuz bazen yorumlarda. Net bir şekilde parayı gösterebilirsin kardeşim, hepsinin gerçek olduğunu.
Bir şey söyleyeceğim.
Al onu. Al onu.
Hayır hayır hayır.
Ver onu. Ver.
Tamam tamam.
Yok.
Ya be elemeyin oğlum.
Hepsini uçuracağız. Söz verdik seyirciye. Koyduk paraları. Gördüğünüz gibi bak kartları burada, kimliği de buradaymış arkadaşlar.
Sadece kimliğimi ver. Kimliğimi alabilir miyim? Sadece kim?
Maalesef cüzdanı uçuruyoruz. <laughs> Balon gelsin. Bakın bağlıyorum. Herkes görsün, net al.
Usta kimlik.
Ne tam?
Kimlik kimlik.
Gördünüz.
Bence o.
Arkadaşlar bağlıyorum.
Şey, şey yaparlar.
Kimliği ver ya.
Video gereği ustam seni kırmam ama video gereği veremiyorum.
Yapacak bir şey yok. Ben elimden mücadele verdim.
Ve bağlıyoruz.
Çıkar çıkar abi yolda düşerse
Yok abi çıkmaz
Sefa.
adam geri alır.
çıkmaz.
Sefa ne olursun kimliğimi ver.
Sağlam bağla.
Uzaya cüzdanla göndermedik demeyin.
Boşa konuşma.
Kardeşim. Ben bunu yakalama imkanım var mı?
Vermeyeceğimi biliyor.
Yok.
İstersen yakala git.
Bir şey soracağım.
Hayır yok yok.
Şimdi uzaylılar Mami'nin kimliğini bulursa, Mami'yi bulursa kanıttıra kanıttıra.
Bir, iki, üç.
Geçmiş olsun.
Havaya doğru at.
Cüzdanı bulan olursa Yaşarsan oraya bırakabilirsiniz.
Evet.
Gidiyor.
Git.
Aha vallahi gitti. Vallahi gitti.
Ananı zıplayıp alırım dedim ya. Ya kardeşim vur vur Arif, vurursan elli T L.
Aha vurdum. Vurdum.
elli T L Arif.
Arif niye vuruyorsun Arif? Neyi vuracaksın?
Arif.
Aha vurdum.
Arif.
Bok vurdun, nereye vurdun?
Amına nereye gitti
Gitti lan.
Gitti gitti, biraz zor vurur.
ya? Ya Sefa kardeşim cüzdanı.
Bugün kurban Mami'ydi.
Ya cüzdan çıkartmaz.
Başına gelmeyen kalmadı. Videomuza lütfen like atın. iki yüz bin like gelirse ne yapıyoruz dedik?
Hepimiz kel oluyoruz.
Hepimiz kel oluyoruz galiba. Like butonunu çökertin. Şuradan da kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum sevgiler.